Ali Bey, bu sık sık Merkez Bankası Başkanı değişti. Tabii az önce sıraladınız. Evet. Bu arada 128 milyar meselesi de tam bununla bağlantılı bir hadise. Evet. Şahap Kavcıoğlu ve Nurettin Canikli yaptıkları açıklamalarda dediler ki o gün 120, yani hazinenin rezervi olan dolarlar şayet bozdurulmasaydı doların yükselişinin önü alınamayacaktı ve işte Türkiye ekonomisi birdenbire bir yıkıma sürüklenebilirdi. Dolayısıyla bu bir zorunluluktu. Doların önüne geçebilmek için bu bir zorunluluktu. Gerçekten öyle miydi? Yani bu rezerv onu tutmak için bozdurulmasaydı Türkiye birdenbire yıkıma mı sürüklenirdi?
Şimdi öncelikle şunu bir tespit etmek lazım. Eğer para politikanız yanlış bir yerde duruyorsa döviz satarak siz kuru kontrol altında tutamazsınız. Sonuçta ne oldu? Merkez Bankası rezervi eksi 60 milyar dolara düştü mü?
Evet.
Düştü. Kur ne oldu? Şu andaki reel efektif kur endeksi tarihin en dip noktasında. Yani Türk lirası, Merkez Bankası'nın reel efektif kur endeksi sayfası vardır. Grafiğe bakın. Tarihin dip noktasında. O kadar döviz sattığınızda ne işe yaradı? Zaten onun için hatırlarsanız teknik pek çok makale yazılmıştı ama herhalde genel başkanlar içerisinde bu olaya işaret eden herhalde ilk ben oldum diyorlar.
İlk siz oldunuz.
Yani ben galiba öyle oldu yani.
Naci Ağbal'ın görevden neden alındı, peşine düştüğü için mi gibi bir soruyla girdiniz siz.
Öyle de bir bağlantı kurdum ama ilk yanılmıyorsam İsmail Küçükkaya ile yaptığımız bir programda adeta kibrit çakıp yaktılar dedim. Şimdi adeta dedim kibrit çakıp. Niye? Çünkü döviz sattığınız zaman işe yaraması lazım. Döviz sattılar da işe yaradı mı? Şimdi tükenmiş eksi 60 milyara düşmüş bir rezerv var. Artık kuru falan kontrol edebilecekleri yok. Ancak faizi %19'da tutarak %19'luk faizle bir miktar sermaye girişi sağlayıp onunla kuru dengelemeye çalışıyorlar. Niye faizi düşürmüyor Merkez Bankası? Şu anda Avrupa'nın en yüksek faizi bizde. Dünyada da 7.yiz. Sayın Erdoğan ne diyordu? Faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur diyordu. Yani ne diyordu? Bakın indirin faizi, bu kardeşinize yetkiyi verin diyordu değil mi seçimlerde? Faizi indirince bakın enflasyon nasıl inecek göstereceğim ben diyordu. Şimdi enflasyon ne en son? Tüketici fiyatlarında %17, üretici fiyatlarında %35 son yılların rekorunda. %19'da faiz var. Eğer Sayın Erdoğan'ın tezi doğruysa Merkez Bankası'na dönsün, talimatı versin. Hemen yarın sabah Merkez Bankası para politikası olağanüstü toplar ve faizi indirebilir.
Kabullendi mi Sayın Erdoğan tezinin yanlışlığını?
Bu tezinin yanlış olduğunu kabul etmiyor. Ama tezini de
Hayır, yani kamuoyu önünde kabul etmiyor olabilir. Ama işte talimatla faiz indirilebildiğine göre burada ve indirtmediğine
evet.
Ve indirildiğinde enflasyon inmediğine göre.
göre o zaman Sayın Erdoğan'ın tezi çöktü ve Sayın Erdoğan da bunu kabul ediyor.
Ama eğer tezi çöktüyse o zaman gidip o dönemin pırıl pırıl bürokratlarından özür dilemesi lazım.
Müdahale etmediğine göre.
Faiz %7 iken %8 iken bunlar faizci.
Yüksek faizi savunmak vatana ihanettir diyordu. Bizim tertemiz bürokrat arkadaşlarımızı vatana ihanetle suçluyordu. Peki bugünkü %19 faizi o zaman niye göz yumuyor? Madem öyle çıkacak, yanlış yaptım diyecek ve geçmişteki arkadaşlardan da bir özür dileyecek. En azından bir özür borcu var. Bir de millete özür borcu var. Çünkü bu kadar yanlış bir tezi dayatıp sisteme bu ülkenin rezervlerini eritmek ki para politikası yanlış noktada durduğu için döviz satarak kuru tutmaya çalıştılar. Üstelik bu bir yanlış ama bunu örtülü, gizli, saklı yapmak da bir başka yanlış. Biz şimdi diyoruz ki bu döviz satışını niye dolambaçlı yaptınız? Benim dönemimde Merkez Bankası'nın piyasaya müdahalesi sadece 12 kere. 13 yılda 12 müdahale var.
Kaç yılda?
Toplamı da 8,5 milyar dolar bakın piyasa müdahalesi.
13 yılda.
Satma düzeyinde mi?
Satma müdahalesi.
Siz nereden satma gereği hissetmiştiniz?
Merkez Bankası piyasada aşırı oynaklık gördüğü zaman aşırı oynaklığa müdahale etmek için döviz satabilir.
Hı hı.
Ama Merkez Bankası belli bir kur seviyesini korumak için döviz satmaz. Çünkü serbest kur rejiminde, dalgalı kur rejiminde nihayetinde kurun ortalama dengesini sağlayan para politikasının durduğu yerdir. Döviz satmakla baş edemezsiniz. Yani havuzun dibinde koca bir delik var, su koyuyorsunuz. Delikten zaten gidiyor, anlamı yok. Önemli olan o deliği tıkamaktır. Dolayısıyla bizim bakın 13 yılda toplam sadece 12 defa ve 8,5 milyarlık döviz müdahalesi varken o da aşırı oynaklık müdahalesidir. Böyle kuru belli bir seviyede tutma müdahalesi değildir. 2 yılda 130 milyar dolarlık dövizin satışından bahsediyoruz. Ve ne zaman biz soruyoruz hangi gün ne kadar sattınız hiç olmazsa onu söyleyin diyoruz.
Bunu nerede görebiliriz?
Şimdi biz bunu nereden gördük? Nereden çıkarttık rakamları? Havuza giren para var, çıkan para var. Nihayetinde havuzda da kalması gereken para var. Çok basit bir havuz hesabı bu yani. Hani giren, çıkan ve kalan. Şimdi giren rakamlara bakıyoruz, çıkan rakamlara bakıyoruz ama Merkez Bankası'nda o kadar döviz yok. Ha dedik demek ki bu döviz satılmış. Peki Merkez Bankası bunu doğrudan satmamış. Sonradan yavaş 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 içeriden bilgiler şunlar bunlar derken anladık ki Hazine ile Merkez Bankası protokol yapıyor. O protokolü de 2018'in Kasım'ında değiştiriyorlar. Yani hazinenin Merkez Bankası dövizini kamu bankaları üzerinden satabilmesiyle ilgili bir protokol değişikliği yapıyorlar 2018'in Kasım'ında. 2018 Kasım hatırlayalım. Partili Cumhurbaşkanı, taraflı Cumhurbaşkanı, akraba bakan el ele vermişler. Ülkeyi yönetiyorlar ekonomi tarafını yani. Ve arkasından da 2019 Mart seçimleri var. Yerel seçimler. Ve önemli bir döviz satışının ilk etapta bu döviz satışının da tam o Mart'taki yerel seçimden önce yapıldığını görüyoruz.
Dışarıyla ilgisi yok o zaman.
Yok.
Tümüyle içten girer.
Ya öyle bir şey yok. İşte amaç ne? Tam seçime giderken bak ekonomiyi o kadar iyi yönetiyoruz ki hem faiz düşük hem de kur düşük. Sırf bu havayı oluşturmak için, sırf bu tiyatro oynayabilmek için o dönemde cayır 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 yakmışlar bu dövizi.
Yani adeta yakmışlar diyelim. Çünkü
Bugün seçim dönemine gidilirken yine aynı şeyi yapabilme imkanları var mı?
artık satacak bir şeyleri kalmadı ki.
Kalmadı.
Kalmadı.
Evet, artık
Şöyle bir
Biz diyoruz ki döviz satışı olabilir.
siyaseti
Döviz satışı olabilir ama bu döviz satışının bir şeffaf olması lazım. Biz niye Merkez Bankası'nın web sitesinde yayınlıyorduk? Niye Merkez Bankası bunu doğrudan yapıyordu eskiden? Diyoruz ki niye bunu şeffaf yapmadınız? Niye dolambaçlı yaptınız? Niye hala bugün itibariyle hangi gün ne kadar sattığınızı niye açıklamıyorsunuz diyoruz. Çünkü 2015 ve öncesinde bunlar Merkez Bankası'nın web sitesinde şu gün şu kadar, şu gün şu kadar.
niye açıklanmaz? Gerçekten verilmemesi gereken bir yere verildiği için mi?
Çünkü yaptıkları hatalar ortaya çıkacak. Yani bu işi ne kadar yanlış yönettikleri.
Sizce kime satılmış olabilir? Tahmininiz nedir?
Ya bu işin karşı tarafının kim olduğu bir gün gelir bir denetime tabi tutulur. Dedim ya devlet hiçbir kayıt yok olmaz. Yani idari denetim ve yargı denetimi yapılır. Bunun karşı tarafı kimmiş? Onların hepsi ortaya çıkar.
Ama işte bugün de o bürokratların çıkıp konuşması lazım.
Ama
Çünkü hep aynı kısır döngüye giriyoruz. Ya birilerinin bir şey söylemesi lazım.
bunların çoğu hala görevde.
katılıyorum sana.
Çoğu hala görevde. Onun için ben daha önce demiştim ki biz inşallah iş başına geldiğimizde, yetkiyi aldığımızda bunları açarız. Ne olduğunu da vatandaşımıza açıklarız demiştim. Ama şu anda bizde de çok detaylı bilgi yok. Ancak endirekt bilgilerle bunu elde ediyoruz ve biz bunu bayağı mesele yaptık. Sağ olsunlar diğer siyasi partiler, diğer muhalefet partileri de bunu sahiplendiler. Epey bir üzerine gittik hep beraber ve sonuç aldık. Hatta şu var, ben gittiğim illerde vatandaşlarımızla temas kurduğumda şunu diyorlar: damat yok, para da yok. İkisi de yok ya. <laughs> Damat aldı gitti parayı diyorlar. Şimdi vatandaşın kanaati bu. Öyle olduğunu ben zannetmiyorum açıkçası ama ortada kayıp bir kişi var, bir de para var. Sanki o ikisini insanlar zihninde birleştiriyor.
Birleştiriyor.
Yani sonuçta dönüyor dolaşıyor bu iş Cumhurbaşkanı'nın yanlış tezine gidiyor. Yani faiz sebep, enflasyon sonuç tezi var ya, yanlış bir tez. Bütün dünyanın yani kabul etmediği bir tez. Ama sonuçta bu döndü dolaştı, ne oldu? Sayın Erdoğan sebep, yüksek faiz ve yüksek enflasyon sonuç oldu.
Sonuç oldu.
Yani eğer bir sebep sonuç ilişkisi arıyorsak Sayın Erdoğan sebep, yüksek faizle yüksek enflasyonda sonuç.
Efendim
Geldiğimiz nokta bu yani.
Erdoğan sebep, enflasyon sonuç yani. Öyle mi?
Öyle. Çünkü İsmail Bey bir imza, tek yetki çok istedi değil mi? Bu yetkiyi bana verin, görün nasıl baş ederim ben bunlarla dedi. Tek yetkiyi elinde toplayan kişi aynı zamanda tek sorumluluğu da üstlenmiştir. Suçu başkasına atamaz. Bu sorumluluğu başkalarına devredemez. Yani bir gecede kulağından tutup her türlü bürokratı, bakanı atıp başkasını koyabiliyorsa yerine, demek ki o kişileri görevlendiren de kendisi, yanlış gittiğinde düzeltmesi gereken de kendisi, nihai bilançonun sorumlusu da kendisi. Bundan kaçamaz yani.
Deva geliyor.